Denizcilik sektörünün önemli kurumlarından Liberian Registries, Liberya Bayrağı İstanbul Ofisi'nin Güvenlik ve Teknik Semineri'nin ikincisi 24 Eylül Salı günü Beşiktaş Feriye'de gerçekleşti. Yerli ve yabancı katılımcı ve konuşmacıların yer aldığı seminer dahilinde yakın zamanda kabul edilen bayrak hizmetleri, İMO düzenlemeleri ve en son politikalar ele alındı. Seminerin ardından kokteyle devam eden etkinlikte Liberian Registries İstanbul Ofisi Genel Müdürü Erhan Esinduy, GİSBİR TV mikrofonlarına konuştu.
Geçen sene başladık. Bundan sonra da her sene yapmayı planladığımız teknik seminerlerimiz var. Bu seminerlerde sene içinde önümüzdeki yakın dönemde gelecek yeni kurallar, yeni regülasyonları armatörlerimize, denizcilik firmalarımıza paylaşıyoruz. Bu regülasyonlarla ilgili bizim bayrak olarak tutunduğumuz tutumu anlatıyoruz. Onun dışında her zamanki gibi Port State liman kontrolleri, bayrak denetimleriyle ilgili bilgiler veriyoruz. 3 kişi sunum yaptı. Biri Cedric de Souza, işte bu IMO ve MLC yeni regülasyonlarıyla ilgili. İkinci Londra ofisimizden Nimia Williams bir sunum yaptı. O da alternative fuel, yeni işte metanol, LNG, LPG, alternatif yakıtlarla ilgili sunum yaptı. Son olarak da Roderick Aki, bizim yine Amerika'daki merkez ofisimizden. O da Port State Control ve bayrak denetimleriyle işte Paris MOU, Tokyo MOU, AMSA, US Coast Guard, buradaki performans, bayrağın performansı, detention'lar, bu konuda genel bir bilgilendirme yap. Genel bir bilgilendirme semineri oluyor. Sonrasında da işte böyle keyifli bir kokteyl yapıyoruz. Hem de herkesi bir araya toplamış oluyoruz.
Etkinlikte yer alan Liberian Registries temsilcileri de GİSBİR TV'ye etkinliğe dair değerlendirmelerini aktardı.
I think it's a very good tools to communicate to all of our clients and stakeholders about new incoming regulations, what is the normal trend that the operators in port state control.
Bence bu seminer tüm müşterilerimiz ve paydaşlarımıza yeni gelen düzenlemeler hakkında bilgi vermek için çok iyi bir araç. Operatörlerimizin güvenlik ve çevre açısından uyumlarını sağlamayı ve kontrol memurlarıyla karşılaştıklarında hazırlıksız yakalanmamaları için gerekli bilgilere ilk elden sahip olmalarını amaçlıyoruz.
For example, all the CIC, the concentrated inspection requirement that they have. We try as a flag state to be a practice flag state.
So I'm the senior vice president for maritime operations, and my job at Mr.
Liberya bayrağı taşıyan gemiler için bilgi yayınlamakla beraber gemi sahipleriyle bir araya gelerek bu düzenlemeleri nasıl uygulayacaklarını açıklamak da bizim görevimiz.
and Liberian Registry is to make sure that our ship owners and the ships that fly the Liberian flag implement the regulations under the international conventions.
Gemi sahiplerinin düzenlemenin yürürlüğe girmesinden önce bilgilendirilmesi oldukça önemli.
Bu nedenle semineri çok faydalı buluyoruz çünkü gemi sahipleriyle bir araya gelip onlarla bilgi paylaşmanın yanında gelişmeleri tartışma fırsatımız da oluyor.
And so it's our obligation to make sure that ship owners are well informed in time ahead of the entry into force of these regulations.
Bu noktada gemi sahiplerinden de olumlu geri dönüşler aldık.
And so it's our job to not only publish information, but to also bring it to the ship owners and explain to them how to implement these regulations, because that's what's required under the conventions for the flag.
Bu çalışmamızla onlara, denizcilerine ve gemilerine verdiğimiz önemi bir kez daha görmüş oldular ve bunu takdir ediyorlar. Bu sebeple bu etkinliği her yıl tekrar düzenlemeye karar verdik.
Today was a great day for Liberia.
Bugün Liberya için harika bir gündü. Müşterilerden, operatörlerden, yöneticilerden, hatta kendi denetçilerimizden gelen geri bildirimler sistemimizi geliştirmemize yardımcı oluyor ve bu tutarlı fikirler oluşturmamıza olanak tanıyor. Buradaki geri bildirimleri Amerika Birleşik Devletleri'ne taşıyoruz ve gerekiyorsa uyguluyoruz. Bu, burada Türkiye'deki topluluk ile Liberya kayıtları arasındaki iletişimi geliştirmek ve daha fazla kanal açmak için harika bir fırsat. Gemilerimizle ilgili yaşanan problemleri ya da durumları doğrudan gemi operatöründen öğrenmek, başka bir otorite ya da denetçi aracılığıyla bulmaktansa çok daha etkili oluyor. Öğrendiğimiz her şey sistemimizi geliştirmeye ve onlara nasıl destek olabileceğimizi anlamamıza yardımcı oluyor.
Seminerlerin muhakkak faydalı olduğunu düşünüyorum. Tabii bu bir interaktif bir çalışma gibi olması daha doğru. Hani herkes dinliyor ama soru sorma yetersiz kalıyor. Ben onu dikkat ettim. Hani Liberya adına zaten ben 2006'dan beri çok aktifim Türkiye'de. İlk ben başlatmıştım bu çalışmayı. Daha sonra 2015'te ofis açıldı ve ofis üstünden devam ediyorlar. Ama yani arkadaşların izahları gayet iyi. Yenilenmeler, işte yeni gelecek kuralların yürürlüğe girmesi çok önemli. Onların hakkında açıklama vermeleri çok önemli. Liberya'nın buradaki hedefi şu, müşteriyle yani gemi sahipleri ya da işletmecilerle çok yakın ilişki içerisinde olup onlarla birlikte çalışmak arzusunda.